Böyle bir ev görmediniz.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah, romanların kralına geldik.
Bak bana.
Böyle bir lüksü tahmin bile edemezsiniz.
Gösterişi de seviyorum.
Kobra Murat altın kaplamalı mini sarayının kapılarını gazete magazine açtı.
Gören de şaşırıyor yani, nasıl ev burası diyor.
Tüm evini nasıl altın kapladı?
Bu altın aşkı nereden geliyor?
Ya benim annem altını çok severdi.
Gözlerim kamaştı, güzellikler yarıştı. Kobra Murat Cansever, DJ Yılmaz buluştu.
İnsan kendini altından bir sarayda yürüyor gibi hissediyor bu eve girince.
Bal küpüyüm, bal küpü.
Elma şekerim,
Kraliçeyim, kraliçe.
dünya güzeli.
İstanbul'un tarihi semti Balat'ta ayna gibi parlıyor Kobra Murat'ın evi.
Yakışmıyor, yakışmıyor. Altın sana yakışmıyor.
Biz şöyle hızlıca bir göz attık eve ama bize Kobra Murat gezdirsin her yeri. Bu şatafatın, bu ihtişamın hikayesini ondan dinleyelim.
Doğma büyüme yedi kuşak buralıyım ben. Bütün atalarım, bütün dedelerim burada doğmuş, büyümüş. Ben de buradayım. Çoluğumun çocuğumun evlerini de buradan aldım. Hiç kopmadık. Halalarım, dayılarım, yengelerim. Bütün sülalem burada, aşiret gibiyiz burada.
Aman Allah'ım! Kaynadı kazanlar, çatladı bugün ortaklar. Çat çat salçalı, pat pat kalçalı.
Dayım bana çok kızmıştı. Oğlum gitsen Etiler'den alasın, Ulus'tan alasın, oradan buradan alasın. Dedim hayır dedim. Ben dedim buradan koptuğum zaman dedim hayattan kopmuş olurum dedim. Yani biz birbirimizden bir yumurta bile isteyebilen insanlarız. Kavgamızda, dövüşümüzde, mevlitimizde, hastalığımızda, düğünümüzde, derneğimizde, cenazemizde binlerce kişi olur yani.
Emine Hanım yani Kobra Murat'ın eşi, kocasının bir tanesi.
O benim çorba kokum, o benim kalbimin atışı. Emine, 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 kocan geldi evine.
Kobra Murat'ın 3 evladı var. Bir de torunu var ki çıldırıyor Şifa Nur Sultan için. Ancak kızının yeri başka. Kızı babasının bir tanesi, nur tanesi. Onun hamam çarıkları bile altında.
Bunlar benim kızımın hamamda giydiği çarıklar. Burada da şeyleri var. Gel göstereyim sana.
Evet, arkada da var.
Bunlar sadece hamamda kullanılan şeyler. Bunlar mesela bebeğin ilk yaş gününde benim kızımın şu an 16 yaşında. Gümüş bunlar. Ama ben üstüne pulla sim döktüm bunun böyle bir aksesuarlara uysun diyerekten. Hatıra olarak torunuma torbama kalacak. Bunlar da hamamda giydiği nalınlar, taslar.
Bunlar düğünlere gittiği zaman gümüşten ayakkabıları.
Bunlar olmazsa olmazları mıdır?
Burada bizim mahallemizde en fakirde bile var bunlar.
Maşallah ev ev değil, kapalı çarşıda bir kuyumcu dükkanı gibi. İnsan nereye bakacağını şaşırıyor.
Mesela buradan bir tane okkalı kız alıyorsan iki tane ev parasını o kıza harcaman lazım.
Bir düğünün maliyeti ne kadar oluyor?
İki tane ev parası, bir tane ev parası gider senin harcamana göre.
Ve gelini gibi henüz el kadar olsa da torununu da altınlarla donatmış Kobra Murat.
Ayakkabıları ne kadar altın onun. Bir kıyafetleri var, bir kostümleri var. O düğüne gittiği zaman onun gümüş sandalyesi var, gümüş tahtı var.
Ve Kobra Murat'ın kıymetlisi biricik eşi Emine Hanım da katılıyor bize.
Geliyor geliyor, havalı geliyor.
En sevmediğin huyu?
Dağınık.
Dağınık.
Dağınık. Ama bize de toplatır yani. Burayı topla der. Çok dağınık.
Ben Başak Burcu'yum, çok titizim. Mesela şimdi ben çorabımı çıkarıyorum ya. Çorabı böyle köşeye bir yere koyarsam unuturlar diye mahsus halının üstüne atıyorum ki onu kaldırsınlar diye.
Kobra Murat ve altın kaplı mini sarayına veda ediyoruz. Hem de Kobra Murat usulü bir ninniyle.
Balları, börekleri de çörekleri güzel. Basakları, bumbalları da dalakları güzel. Ballı da kaymaklı çok güzel evlat. Uyuması bile roman havasıyla.
Evet.
Para bizde, şöhret bizde.